Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok kolay bir örnek anlatıyorum arkadaşlar. Önceden yine hazırladım nasıl durduğunu görmeniz adına. Çok çok kolay bir örnek. Bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. İnce bir ip kullandım arkadaşlar. Buna uygun olarak da 3 numaralı şiş kullandım. Özellikle ince ipler için dokusu çok güzel oldu. Tavsiye ederim ince ipiniz varsa elinizde. Modelimizin yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım. İlmek ayarlaması arkadaşlar 5 5 5 4 olarak şöyle bakın 5 5 sonrasında yine 5 ve 4 ilmek olacak şekilde ayarlıyorsunuz. Ben lastik yapmadan hemen modele başlıyorum. Ama istediğiniz bir lastik türünü altına yapabilirsiniz. Örgümüz model arka yüzünde kuruluyor. O yüzden şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi ters olarak örüp arka yüzünde modeli başlamak için bunu dediğim gibi istediğiniz bir lastik türünü yapabilirsiniz ama modelin arka yüzünde kurulumuna başlıyoruz. Sıra sonuna kadar şöyle ördüm bir sıra. Şimdi bu birinci sıramız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz örüyorum. 3 tane ters. Tekrar 2 düz, 3 ters. İlk sıramız bu şekilde. 2 düz, 3 ters örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. En son yine 2 düz, 3 tersi ördükten sonra 2 tane düz örüyoruz sıra sonunda ve kenar ilmeğimizi örüp birinci sıramızı tamamlıyoruz. Model çok kolay arkadaşlar. Bir de örmesi zevkli bir model. Benim çok hoşuma gitti. Örerken hiç sıkılmazsınız.
Bu ikinci sıramız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. Şurada 3 düzümüz var. Şimdi ilmekleriniz benimki gibi dönükse arkadaşlar şöyle çeviriyorsunuz iki ilmeği. Daha sonra sağ tarafa ortadan batıp aldıktan sonra diğer şişimize takıyoruz ve 3 ilmeği şöyle bir kez ördük. Bir dolama yapıyoruz. Tekrar örüyoruz ve bir dolama yapıp tekrar örüyoruz. Şimdi burada 5 tane ilmeğimiz oldu. 2 tane ters arada ve yine bu iki ilmeğimi çeviriyorum. Şöyle sağ tarafa doğru batıp döndürdükten sonra diğer şişimi alıp şöyle üçünü birlikte bir kez örüyorum. Doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Doluyorum. Bir kez daha 3 ilmeği örüp 5 tane ilmeğim var şimdi. 2 tane yine arada ters. Buradaki 3 ilmeğimizi yine aynı şekilde çevirdikten sonra üçünü birlikte yine 5 ilmek yapıyoruz. 3 defa ördüm. Kıyıda 2 tane ters ve kenar ilmeğimi örüp tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeklerimi şöyle 2 tane ters örüyorum. Daha sonra ipimi öne alıp sıradaki ilmeği boş olarak alıyorum. Bu 5 ilmeğimizin ilki. Aradaki 3 taneyi düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Tekrar ipimi öne alıp sıradaki ilmeği boş alıyorum. 5 ilmeğimizin iki kıyısını boş aldık. Aradaki 3 ilmeği düz ördük. 2 tane yine ters örüyorum arada ve sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. 3 tane düz örüyorum.
Tekrar ipimi öne alıp bir ilmek boş aldıktan sonra iki tane ters örüyorum. Tekrar bir tane boş aldım. 3 tane düz örüyorum. Ve yine bir tane boş alıp kıyıda iki ters ve kenar ilmeğimi örüp tamamladım. Şimdi bu örneğimizin son sırası. Bu sırada ördükten sonra arka yüzünde yeni bir model başlıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane yanındaki ilmeğimi ters örüyorum. Daha sonra şu ilmeğimi benimki gibi dönükse arkadaşlar bakın düzeltiyorsunuz. Bazı örgü türlerinde ilmekler düz geliyor, bazısında dönük geliyor. Bir tane ters ördükten sonra sıradaki iki ilmeği şöyle birlikte kestim. Burada 3 tane ters örgümüz var. Şu ortadakinin içine battım, önündeki ters örgüye şöyle uzattım. Daha sonra bu 3 ilmeği düz örüyorum. Ve ördükten sonra bu uzattığım ilmeği bunların üzerinden atlatıyorum. Sıradaki ilmeğimin yönünü çevirip yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. Bakın bu şekilde modelimiz oluştu. Şimdi hiç ara vermeden diğer örneğe geçiyorum. Bu uzattığım ilmekle sıradaki ilmeği ikisini birlikte kesiyorum. Ortadaki 3 ters örgümüzün ortasındakinin ilmeğini şöyle uzatıyorum. 3 tane arkadaki ilmekleri düz örüyorum. Ve bu uzattığım ilmeği üzerinden atlatıp sıradaki ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. Tekrar en son örneğimizde iki ilmeğimi kestim. Ortadaki 3 ters örgünün ortasındakini uzattım. 3 düz örüyorum.
Uzattığım ilmeği üzerinden atlatıyorum ve 5. ilmeğimi yandaki ilmekle birlikte kesip bir tane ters örerek yanındaki kenar ilmeğimi de örüyorum. Sırayı tamamladım. Bakın modelimizi bir defa kurduk. Şimdi örgümüzün arka yüzünde birlikte bir kez daha kuralım. Ne yapmıştık? İlk sırada kenar ilmeğinden sonra şunu arkadaşlar, şu sırayı şimdi tekrar yapıyoruz. 2 tane düz ve 3 ilmek ters. Birinci sıramız bu şekilde. Tekrar 2 düz, 3 ters, yine 2 düz, 3 tersi ördükten sonra bu kıyıda da 2 tane düz örüp kenar ilmeğimizi örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Yine bir kez daha modeli kurduk. Gördüğünüz gibi çok çok kolay bir örnek arkadaşlar. Hem de düzgün bir örnek. Videomun başında göstermiştim zaten. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.